Hazreti Yusuf Allah'ın hükümleriyle hükmetti. Hazreti Peygamber'e ise düzeni bozma ama işleri sen yürüt dendi. Hazreti Yusuf elbette ki kabul edecekti. Allah'ın hükümleriyle hükmetti Hazreti Yusuf. Kralın hükümleriyle değil. Evet, o gün Mısır'da yaygın olan bazı hükümler vardı ama o hükümler akideye ters değil. O hükümler sosyal meselede bazı sıkıntılar oluşturmuyor. Onlar olur. Bugün bizim fıkhımızda da örf denilen bir şey var mesela. Eğer akideye, eğer temel naslara aykırı bir durum söz konusu değilse onlar uygulanır zaten biliyorsunuz. Ama Hazreti Yusuf'un akideye ters bir şeyin içerisinde yer aldığını düşünmek aslında başlı başına bir cinayet zaten. Dolayısıyla Hazreti Yusuf Allah'ın hükümleriyle, burada Kur'an duruyor, başka bir yere geçiyor ama arayı biz anlıyoruz, araya şimdi geleceğiz. Onunla uzun uzun konuşunca, o uzun uzunu da nereden çıkardığımızı söyleyeceğiz şimdi. Bugün sen yanımızda yüksek makam sahibi ve güvenilir birisisin dedi kral. Kral değerlendirdi, akıllı bir insan olduğunu söyledik. Yusuf gibi birisinin kaçırılmayacağını anlayınca ne dedi orada ayette geçen ifadesiyle? Estahlishu li nefsi. Bu ne demek biliyor musunuz? Özel danışman, özel dost, özel yardımcı, en has adamım, has oradan hulus, en has adamım, en yakınım, en sırdaşım, en seçkin arkadaşım kılayım onu. Kral Hazreti Yusuf'un özelliklerini öğrenince bunları söyledi. Hazreti Yusuf kabul etmedi, etmemesini şimdi birazdan söyleyeceğiz. Sonra kralın huzuruna geldi Hazreti Yusuf. Kralla uzun uzun konuştu. Bunu nereden çıkarıyoruz? Felemme kellemehu. Kelleme böyle bir fiildir benim güzel kardeşlerim. Uzun uzun konuştu. Ne konuştu Hazreti Yusuf? Ne konuşacak? Zindan hatıralarını anlattı. Dedik işte ben böyle mağdur oldum, şöyle sıkıntılar çektim, anlattı anlattı. Tövbe, öyle bir şey varsa. Öyle bir şey olmaz zaten. Olmadığını biz öğreniyoruz zaten. Konuştuktan sonra kral ne dedi? Bugün sen yanımızda yüksek makam sahibi ve güvenilir birisisin. Aslında Kur'an'ın demediğini ama Kur'an'ın bize dediğini, yani ipuçları veriyor Kur'an, oradan çıkarıyoruz biz. Aslında Yusuf Aleyhisselam tebliğ etti krala. Mücahit kendisinden binlerce kez Allah razı olsun, zaten bu ayeti böyle anlıyor. Kral mümin oldu, Müslüman oldu. Yani kral o anda mümin oldu. Bunu niye söylemiyor Kur'an, açıkça söylemiyor? Kur'an'ın genel anlamda uslubu böyledir. Anlayın siz, o ipuçlarını birleştirin. Burada bir uç var, burada bir uç var, ortalar boş. Birbirleriyle birleştirin. Metni siz bu noktada çözün, oluşturun, dikkat edin, sail olun, sorular sorun. Genel anlamda Kur'an'ın uslubunda bu var. Dolayısıyla burada kralla Yusuf Aleyhisselam'ın uzun uzun konuşmalarında Yusuf aleyhisselam ona yine şahsi şeyler değil İslam'ı tebliğ edip sonunda da o kralın Müslüman olduğunu görüyoruz. Hazreti Yusuf hazineden sorumlu vezir, bakan oluyor. Peki nasıl bir yönetim belirliyor? Nasıl bir hüküm üzere bu işi yapıyor? O gün Mısır'da kralın benimsediği bir kanun yok mu? Hazreti Yusuf o kanuna uygun mu yaptı? Yoksa Hazreti Yusuf kendi yönettiği önce hazineyi sonra Mısır'ı Allah'ın istediği kanunlarla mı yönetti? Mısır'da o gün mevcut kanunların olduğunu göreceğiz ayetlerden. İlerleyen ayetlerde o var zaten. Ama burada bir şeyi görüyoruz. O ne biliyor musunuz? Nasıl bir yönetim oluşturdu Hazreti Yusuf Mısır'da? Haysu yeşâ. Ney? Dilediği gibi. Bir peygamber neyi diler? Allah'ın iradesi neyse onu diler. Yani Hazreti Yusuf Mısır'da beşeri bir sistemin içerisine girmiş birisi değildir. Beşeri bir sistemin kanunlarıyla hükmetmiş birisi de değildir. Beşeri bir sistemin kendisinden istediklerini ortaya koymuş birisi de değildir. Allah ona o yetkiyi verdi. O da dilediği gibi kraldan aldığı müsaade ve izinle Allah'ın ahkamına uygun bir biçimde hazineleri ve Mısır'ı yönetti. Onun için kusura bakmayın, buradan bize ekmek çıkmaz. Yani eğer zorlarsanız Hazreti Yusuf'tan biz beşeri bir sistemde görev alma adına bir referans bulalım, böyle bir referans yok. Oy meselesi, vallahi oy meselesi de çıkmaz. Çünkü aynı şeyler değil. Ama bu mesele, yani Hazreti Yusuf'un yönetimde yer alma meselesini bu meseleyle eşdeğer göremeyiz. Eğer kalkar bu noktada bir kıyas yaparsak yanlış şeyi yanlış şeyle kıyaslamış oluruz. Allah korusun farkında olarak ya da olmayarak Hazreti Yusuf'a başka şeyler isnat etmiş oluruz. Onun için kendimizi ondan uzaklaştıralım. Kralın yasaları var ve o yasalar Hazreti Yusuf'u da bağlıyor. O zaman buradan bir şey daha çıkarıyoruz. Üçüncüsü o. O zaman kralın yasaları Allah'ın kanunlarına aykırı değildir. Çünkü Allah'ın kanunlarına aykırı olsa Yusuf Aleyhisselam bir peygamber ya, o peygamber olarak Allah'ın kanunlarıyla hükmetmedi de başka şeylerle mi hükmetti? Burada bunu çıkarabiliyoruz. Buradan bir şey daha çıkarıyoruz. Allah hakimlerin hakimidir. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Allah o hükümleri koyarken insana da belli alanlar verir. O alanları insan içtihatlarla, farklı şeylerle, örfle neyse ortaya çıkarır. Dolayısıyla Peygamber aleyhissalatü vesselam da teşriyet dediğimiz o hükümlere ait bazı şeyler ortaya çıkmayıncaya kadar o gün mevcut olan Arapların uyguladığı bazı şeyleri uyguladı. Biliyorsunuz 23 yıllık süreç zarfında tedricen oldu.
Burada da kralın yasaları Allah'ın kanunlarına aykırı olmadığı için bir peygamber olan Hazreti Yusuf oradaki o kralın yasalarına uygun bir biçimde davrandı. Dördüncü bir şey daha çıkarıyoruz burada. Şeriatlerdeki farklılıklar elbette mümkündür. Kenan diyarında hırsızlığın cezası hırsızı malı çalınan insanın yanında köle olarak durdurmak. Mısır diyarında hırsızlığın cezası sopa vurmak ya da çalınan malın iki miktarı iki kat misliyle parasını ödetmek. Geldik nihai şeriate. Artık kalem kırılacak burada. Söz nihayete erecek. Biz buradan onu da çıkarıyoruz. İslam bu farklılıkların nihai hükmünü ortaya koymuştur. O nihai hüküm de buradadır zaten. Hırsızlığın cezasının ne olduğunu Maide suresini okuyoruz biz zaten. O nihai hükümdür artık. Ama o güne kadar biz bunları böyle olduğunu çıkarabiliyoruz.